Ben sabaha kadar namaz kılan bir adamım. Lakabım Karınca Hasan. Ben bu köfte tezgahını hazırladığım zaman ben buraya köfte tezgahımı 5'te getirdim. Buraya 5'te kimse yoktu. Ben o saate kadar evimde zikir çektim. Teheccüd namazı kıldım. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme de yalvardım. Ya Rabbi dedim, hiçbir şeyimiz yok. Barek dedim, bizi dedim böyle mutlu et dedim. Biz dedik ki Allah'ım dedim. Ben dedim bu semtte doğdum. Ben Beşiktaş Ortaköy çocuğuyum. Doğma büyümeyim. Allah'ım benim çocuklarım bir şey görmedi. Şampiyonluk görmedi. Böyle güzellikler görmedi. Ya Rabbi senin o gönderdiğin kutsal hazinenin üstünde sabahlara kadar zikir çektim. Hep Allah dedim. Her zaman Allah dedim. Her zaman Allah dedim. Her zaman da Allah dedim. Antalya maçında dualarımızla galip geldik. Kadıköy'de Fenerbahçe kupa maçında kaleciyi Rünye'yi geçiyor. Alex birdenbire ayağa takılıyor, düşüyor. Boş kaleye gol atamıyor. Allah o kadar güçlü ki bizim hürmetimize, güzel kulların hürmetine onları orada iki kere de o maçı yaşadık. Bir Pancu'nun kaleye geçtiği maç, 9 kişi kaldığımız maçta yine zikir çektik radyodan dinleyerek Allah Allah dedik. Melekleri artık böyle ışıklarını görmeye başladık.